Evet, merhaba canlarım, şekerlerim, ballarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hoş geldiniz videoma diyorum ve bugünkü videoma da başlıyorum inşallah. E, dolmalık biberlerim var. E, çiğden e, kıymalı biber dolması yapacağım inşallah bugün. E, Allah nasip ederse ara ara videolarıma ara vererek, rutin işlerimi yaparak bir an önce tamamlayıp yemeğimi inşallah yüklememi başarıyla gerçekleştirebilirim. Ben bunları şimdi yavaş yavaş kapaklarını çıkartıyorum böyle arkadaşlar. Şöyle bir tabak alayım. Bunu buraya koyayım. Kapaklarını çıkartıyorum. Daha sonra pişirirken üstlerine koyacağım. E, Domates dilimi de koyabilirsiniz. Bugün bu şekilde yapacağım inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben her zamanki gibi işte yoğun bir şekilde hayatıma devam ediyorum anneciğimle birlikte. Bana destek olanlara tekrar teşekkür, teşekkürlerimi size sunuyorum. Yine abone olduğum insanlar var. Onların desteklerini görüyorum. Hiç tanımadığım insanların. Çok mutlu oluyorum. Ee, az önce A yüz bire kadar gittim. Markete kadar. Böyle iyice içlerini boşaltıp hazırlıyorum inşallah. Yan komşumuzun <laughs> oğlu var, Alper. Canım benim, buradan çok çok öpüyorum onu. Ee, ailesini ve anneciği Yüksel ablamı seviyorum. Abone oldular, destek oluyorlar bana inşallah Allah'ın izniyle. <laughs> Üçüncü e, kattan sesleniyor bana. Abla diyor, seni yakaladım diyor, YouTube'dan diyor, takipteyim ha yapıyor bana. Teşekkür ediyorum kendisine. Hayvansever komşularımız bizim. Daha önceki videolarımda bahsettim çok çok. Gerçekten çok iyi insanlar. E, mahalledeki hayvanlara e, çok güzel ilgileniyorlar. Hiç unutmam, bir kere sokağımızda bir beyaz köpeğimiz var. Başka köpeklerin saldırısına uğramış. Can havliyle bunun kapısına gelmiş. Kapıyı açmasıyla içeri girmiş ta e, üçüncü kata. E, ve onu alıp e, veterinere götürdüler. Çok ilgilendiler. Yüksel ablam o e, Alper'cim taksisiyle. Biz de mahallede hep birlikte para topladık. E, karşıladık onun e, ihtiyacını. Mamasına, ilaçlarına varıncaya kadar.
Keşke hepimizin imkanı olsa sokak hayvanlarımıza baktırabilsek, veterinere götürebilsek diyorum. Veterinere götürmek de çok para arkadaşlar. Bir bakım için gidiyorsunuz iki yüz liradan aşağı, kontrol için gidiyorsunuz aşağı e, kurtarılmıyor yani. Her seferinde de bu bir kişiye yüklenmez. Sağ olsun mahallemizdeki insanlar, durumu olmayan insanlar bile bir miktar para verip karşıladılar. Ben de dedim, her zaman dedim bir şey olduğu zaman mahallece karşılayalım inşallah dedim. Dediğim gibi çok yardımsever insanlar. Ee, oğlu harçlıklarını biriktirip hayvanlara, Hazel'cim, Hazal e, adı. İlkokula gidiyor sanırım. Daha o kadar çok büyük değil. E, ama harçlıklarını biriktirip e, hayvanlara sosis falan aldığını biliyorum. Yüksel ablamın kızı Aslı da öyle. Bir günü e, A yüz birden gelmiş. E, hayvanlara işte sosis falan bir şey almış. E, başladı sokağın başından köpekler, kediler, köpekler vardı çok konteynerin yanında. Vermeye başlayınca bütün köpekler <laughs> üzerine koşmaya başladı. Ay yaptı, korktu birden, ürktü. Hayvanlara neyse verdi. Çok takdir ettim, çok e, gerçekten etkiledi beni. Ne güzel bir şey. Alışveriş yaparken onlar için de bir şeyler almak. Hayvanları düşünmek. Allah e, işlerini rast getirsin öyle insanların diyorum. Hayvanlara e, şu zamanda çok zulüm yapan, hain olan insanlar var. Arabanın arkasına bağlayıp sürükleyen, e, onlara hiç düşünmeden kurşun sıkan. Rabbim kötü insanların şerrinden korusun diyorum bizleri. Ben bahçede eskiden çok vardı. Ben de alıyordum. E, çarşıya gittiğimde beş liraya böyle büyük poşet e, tavuk göğsü kısımları var. Ayıklanmış hayvanlar için satıyorlar. E, onları alıyordum, kaynatıyordum, buzdolabına koyuyordum. E, buz, buzdolabı poşetleti, poşetine koyup parça parça sıralı sıralı çıkartıp veriyordum. Fakat e, bizim e, bahçenin etrafı korumalı olmadığı için e, gece köpekler girebiliyor ve bir e, kere e, e, şahit oldum. Herhalde o bahsetmişimdir. O videom silindi sanırım. Bilemiyorum artık tam olarak. Birkaç videom acemiliğimden silindi arkadaşlar. Orada bahsetmiş olabilirim veya silinmeyenlerin içinde olabilir. Sabah namazı vaktiydi. Ramazan'ın son haftasıydı. Bir sesler duydum. Hemen koştum. Annemin başucunda odada devamlı bir feneri var. Gece bakıyor saate uyandığı zaman.
Fenerini aldım, koşa koşa gittim, baktım e, bir kedimiz vardı orada. İşte tahtaların altında korunaklı bir şekilde duruyorlardı. Hatta o tahta e, yığıntılarını almadık. Güzel orada e, korunuyorlar diye. E, maalesef e, köpeğin iki tane büyük beyaz köpek vardı ve bir tanesi yavruların üç yavru vardı. Birini almış ağzına gidiyordu. Ay titriye titriye annemin başına aldı gitti, yavruyu aldı gitti. Anne yavruyu aldı gitti köpek diye. Annem böyle yine uykuya dalmış. Ee, kızım ne yapayım dedi. Ee, üzüldü o da, üzülme dedi bana ama üzülmemek elde değil. Kaç gün kendime gelemedim. Hayvanlar buralarda ziyan zebil oluyorlar. Ee, sabaha kadar o anne kedi e, öyle e, yola doğru baktı hayvancık ve gün ağardığında diğer yavrularını da aldı oradan gitti. O yüzden evin etrafında genelde değil de e, konteynerin orada, sokağın başında hayvanlar orada gelip yiyorlar. Oraya bırakmayı tercih ediyorum. Yoksa et, inşallah maddi imkanlarım düzelir de evin etrafını korumalı bir şekilde olursa Ayşe Polat kardeşim gibi ben de evimde olmasa da bahçemde hayvancıklara e, kalabilecekleri bir yuva da yapmak isterim. E, ve de onları orada işte ise doğum yapacağı zaman güvencede olabilecekleri bir yer olur. Gelirler isterseler orada barınakta durabilirler diyorum. Rahmetli babacığım da çok severdi hayvanları, bitkileri. O da onları onlar için bir şeyler yapmaya çalışırdı. Onu da buradan yad ediyorum. Ruhu şad olsun bütün ölmüşlerimizin diyorum. Hayvanları sevmek güzel bir şey. Canım babacığım derdi, hayvanları seven, çocukları seven insanlar iyi insanlardır. Tehlikeli insanlar değildir derdi ve e, hayvanlar ve e, çocuklar sevildikleri yeri bilir derler derdi. E, gerçekten çok doğru. Hayvanları sevelim diyorum. Arkadaşlar ben burada bir videoma ara vereyim. Biberlerimi böyle çıkarttım. Kapakları da burada. Onları da güzel temizleyeceğim. Çekirdeklerinden ayıklayacağım. Ee, daha sonra iç harcını hazırlayayım. Kıymamı çıkarttım. Ee, küçük bir süzgece koydum. Orada biraz çözülsün. İç harcını da hazırladıktan sonra görüşelim inşallah diyorum canlar.
Selamun aleyküm. Ha.
Ve aleykümselam inşallah.
Aleykümselam.
Annemin kahvesini yaptım arkadaşlar. Dolmamız da pişiyor inşallah. Biraz iç harcı arttı anne. İlk defa kapya biberine koydum vardı. İnşallah güzel olur.
Evet.
Canlarımla paylaşırım. Ablam da diyet kabak yemeği getirmiş. Sağ olsun.
Onu da gösteririm inşallah. Televizyon sesini kıstım arkadaşlar. Bu gözümde bir kısıklık var nedense. Hadi canım, afiyet olsun sana kahven anneciğim.
Sağ ol.
Seni görmek istiyorlar. Ayşe abla var ya, Sevimon teyzenin. Ay eski mahallemi, eski komşularımızı görmek beni çok mutlu etti diyor. Abone olmuş.
Hmm.
İnşallah takip ederim diyor. Onları da çok öpüyorum buradan. Onun için de kardeşlerim öyle.
Bunlar hep çok tatlıydı.
Öyle işte arkadaşlar. Annem de kahvesini içsin. Sonra buluşalım sizinle diyorum.
İnşallah.
İnşallah. Anneciğim benim. Biraz tansiyon düşmüştü. Keyfi yoktu. Tuzlu ayran verdim çok az. Biraz açıldın değil mi anneciğim?
Açılamadım ama biraz ama gene bir, bir şeylik var, darlık.
Darlık var. İnşallah kahve içince dinçlik gelecek <laughs> diyorum. Hmm. Hadi selam söyle herkese.
Herkese selam söyle.
Çocuklarını da öp. Onlar seyrediyorlar çünkü. Ablamlar falan.
Evet, şimdi annemle. Evet. Hepsini selamlıyorum.
<laughs> Canım benim. Annem sizler için de dua ediyor inşallah. Siz de onun, onun için dua ederseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Allah herkesten razı olsun.
Allah herkesten Allah razı olsun. Hiç tanımadığım insanların desteklerini görüyorum. Beni çok mutlu ediyor.
Hmm.
Ben bu işe annem için girdim arkadaşlar. İnşallah desteklerinizi bizden esirgemezsiniz diyorum. <laughs> Ve ara veriyorum. Benim canım annem, kuzum annem. Ah, yüzü güldü mü ben de gülüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolmam fokur fokur pişiyor. Böyle mis gibi kokular gelmeye başladı. İnşallah şöyle altını açayım da iyicene fokurdasın diyorum. Sunumda görüşelim inşallah. Evet canlar. Yemeklerimi hazırladım inşallah. Sizlere de göstereyim. Çok güzel oldular. Evet, dolmalarım çok güzel pişti. Şimdi tadına bakacağım. Yoğurdu yanında. Bu da ablamın getirdiği e, diyet kabak yemeği. Bu da bahçemden aldığım, geçen sene kuruttuğum nanem. Onu da serptim. Şunu şöyle sıcak altı altlı altına koyayım. Evet arkadaşlar. Çok güzel pişti. Hmm.
Nefis. İnce köftelik bulgur çok güzel oluyor. Dolmalarda tavsiye ederim. Ben de bir arkadaştan öğrendim. Ee, kıymasız yaptığınız zaman da o dolma sanki kıymalı gibi bir e, tat ve görüntü veriyor arkadaşlar. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, bu, bana abone olmayı unutmayın. Bol beğeni ve yorum bekliyorum. Beni destekleyenlere çok teşekkür ediyorum. Ee, yakınlarıma söyledim. Beni destekleyen, altta görüyorsunuz yorumlarını. Onlara e, da abone olun diye e, tanıdıklara, e, onlardan onlara da destek istiyorum inşallah. Birbirimizi destekleyerek bir yerlere gelirsek Allah Allah'ın izniyle Allah hep hepimizin rızkını verir diyorum. İki günlük dünyada inşallah emeklerimiz boşa gitmez e, diyorum. Ve e, sizi Allah'a emanet ediyorum. Daha sonra kendinize emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. E, hoşça kalın diyorum. Ve çok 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 öpüyorum.